Vallahi böyle bir şey yapmışlar. Resmen bir uçak kokpiti gibi. Torpido gibi. <laughs> Çok güzel yapmışsınız. Bu suya batarlılığı var mı?
Evet, doğrudur. Denizaltı.
Denizaltı ne kadar metraj inebiliyor? üç metre.
Evet.
Oh, çok güzel. Yani üç metre inip sabit kalabiliyor mu yoksa hani dalış çıkış?
Yok. Tabii akrobasi hareketler yapıyorsun.
Hmm.
Şunun gibi mesela. Videosu var kardeşim.
Ha, ha, ha. Fiyatımız nedir fuar fiyatımız?
yüz kırk bin euro.
yüz kırk bin euro.
Evet.
Motor olarak ne kullandık?
iki yüz altmış Sea-Doo. Rotax.
Sina Rotax.
Aha.
Jet.
yetmiş mil yol yapıyor.
yetmiş mil. üç metre iniş yapıyor.
He.
yetmiş mil hız yapıyor.
Sadece üç metre mi? Fazla inemiyor.
E, üç, üç metre ama bak şu akrobasi hareketler yapıyormuş yani.
üç yüz seksen derece, üç yüz altmış derece, yüz seksen derece. İçerisi zaten normal kokpit şeklinde.
Gerçekten öyle yani savrulmanız mümkün değil yani. Şuraya bakar mısın? Şey gibi Yunus balığı edasında şuradaki joysticklerden e, herhalde kumanda ediliyor.
Tabii tabii. Bunlar şeydir. Şu bak
Siz oradan bakayım. Hmm, evet. Evet. Hmm. Çok güzel.
birisi ileride, birisi geride olduğu zaman dönmeye başlıyor.
Dönüş dönüş yapıyor. Doğru. Doğru. Çok güzel. Denilecek bir şey yok. Harika. <laughs> Hayırlı satışlar olsun.
He.
İyi fuarlar diliyorum. İyi fuarlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bu tarafa kaydırılsa daha iyi olur ha.
Burası Yamaha'nın standı. Bu deminki e, baktığımız genç yat. Evet. Ha, yelken neymiş?
Hmm.
Bu fuarda farkında mısın? Bayağı e, büyük tekneler getirmişler. Bak on, on metre yani yirmi santim.
on yedi.
Genişlik üç otuz. Güzel mi?
Sancak gelmiş.
Burası sancak yat. Biraz da böyle yüzeysel bir gezelim. Sancak yatta niye böyle müşteri azlığı var herhalde?
Evet. İçerideler.
Bakalım mı? Bu on yirmi olan değil mi? Acaba fiyattan mı? Hmm. Burada hep boyut boyut tekneler var. Bu sekiz yirmi galiba. Yani böyle şurada bir kısa bir tekne var. yedi yirmi. Şey kısmı biraz uzun.
Gel buna bakalım.
Çocuklar da çok meraklı. Merhaba, iyi fuarlar diliyorum. Boyumuz on metre yirmi idi ama bu e, dinlengeçle beraber.
Birlikte evet.
He, dinlengeçle beraber on yirmi.
on dokuz yirmi.
dokuz yirmi. Fiyatımız nedir acaba?
Motor dahil fiyatı ve şu an gördüğünüz donanımlarla beraber yüz altmış iki bin beş yüz otuz euro.
yüz altmış iki bin beş yüz otuz euro. Motor dahil fiyatı iyi.
Evet, üç yüz yirmi Yanmar var içinde.
üç yüz yirmi yan var. Tek, çift, tek motor.
Tek motor. İç, içten takma.
Şey şaftlı galiba.
Evet şef.
üç yüz yirmi beygir makine. Değil mi? Yanlışım yok. E, yani motor oluşu, yani o fiyat uygun.
Evet.
Vallahi biz burayı tenha görünce dedik acaba fiyatları mı pahalı? Kimse gelmemiş gibi böyle şey olduk.
Şimdi boş.
E şimdi boşaldı değil mi? Havuzluğu da geniş. Bir otur bir.
Evet.
Şimdi çeken ben olduğum için yani sen de yardımcım olarak otur. <laughs> Çok güzel. Siz özelliklerini anlatabilirsiniz.
Evet.
Daha faydalı olur.
Şimdi burası yine düşüyor, yatak olarak kullanılabiliyor. Şu kısımda aynı şekilde.
Evet.
Yemek yeme alanı ve işte isterseniz yatak, iki kamerası var.
Tamam. İki kamerası var. Başka? E, fiyata dahil olan bir özellik falan var mı? Webasto, klima,
Yani evet, gördüğünüz hepsi dahil. Şu balık bulucu.
balık bulucu da var.
Evet, her şey var.
Alkol mangal.
Mangal oluşu çok güzel.
Şu renkli ekstra paneller.
Renkli yanıyor bunlar. Böyle bir kapatma olayı var. Hmm. Hmm. Mutfak bölümü burada.
Evet.
Yani bir teknede olması gereken her şey var zaten. Bunu al çık denize hiç.
Evet.
Çünkü öteki...
Şurası ekstra buzdolabı.
Bunu nasıl açıyoruz? Açamadık.
Çevirerek de
Naz yaptı. Ha, düğme. <laughs>
Ha, düğme varmış. Tamam.
Yani küçük bir buzdolabı ama yani iş yapar.
Bu ekstra olarak işte içecek falan koymak için çektiğinizde haznesi büyüyor.
Hmm, hani belki şey o buzluk gibi.
İçecek için falan.
He, anladım.
Öyle.
Diğer buzdolabı diğer taraf.
Hmm, bu da iyiymiş.
Güzel.
Değil mi? Rahat mı orası?
Ha.
Bu ha, çift şeyli gibi.
Şey açılıyor.
Evet.
Bu isterseniz ekstra masa ya da isterseniz açtığınızda yatak olarak kullanabiliyorsunuz.
Ha, bunu açtığınız zaman. Hmm. Hı hı, evet. Hani bu kapakları açtığınız zaman buraya dayansın diye.
Evet evet o oluyor. O ekstra içecek ya da şey koymak için orayı kapatıyorlar yolculuk esnasında.
Çünkü tabii tabii. Ya şey nedir o? E, mesela böyle açılır bir şey koyun. Bir, bir gelen misafir illa o dirseğinden çökecek. Ya kardeşim bu açılır kapanır bir şey yani bu kibar bir şey.
Hmm.
Kırana kadar uğraşıyor. Gelen misafir dediğimiz yok ama. <laughs> Değil mi?
Dayanıklı bir şey.
Bir kok- kokpite bir bakın. İçerisi genişmiş.
Evet.
Herhalde böyle çapraz.
Hmm.
Çapraz yatış şekli galiba değil mi? Hmm.
Yer açılsın diye.
Yanal e, dalgalarda rahatsız etmez mi? Normal dalgada.
Öyle.
Yani biraz daha öyle bir şey şikayet gelmedi.
Şikayet gelmedi değil mi?
Çok sallandı.
İşte hani yalpa yaptığı zaman elektrik tuvalet konmuş. E, duş burada. E, saklama kapları, yani dolaplar. Hı. Evet.
Mavi de olabiliyor. Sarı da olabiliyor.
Ha, burada da bir kamera var galiba.
Evet.
Sen dur bir. Heh. Hoppa. Evet. Ha, vallahi burası daha sevimliymiş. <laughs>
Oo, güzelmiş.
Değil mi?
Evet. Bak bu daha geniş ha.
Yani buradaki alan falan çok güzel. Açamadım. Heh, şöyle.
Da bayağı.
Hmm, evet. Lavabosu geniş. Şöyle.
Evet.
Yani şöyle oturduğumuzda bak ayak koyma yeri falan da var. Çok daha rahat. Şöyle. Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kolay gelsin. İyi, iyi çalışmalar. Evet arkadaşlar. Şimdiki yayının sonuna gelmiş olduk. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videoya like like yapmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.